Evet, videonun başı.
Biraz pislik olmuş olabilirim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Enes Batur'un yeni çıkartmış olduğu Ayaz şarkısına çekilen TikTok videolarını izleyeceğiz. Yorumlarda cidden çok gördüm ve bana Instagram'dan çok yazmıştınız Ayaz'ın TikTok videolarına tepki çek diye. Evet, bugün o videoyla karşınızdayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Yeni bir Instagram hesabı açtık efendim, o yüzden takip ederseniz çok mutlu etmiş olursunuz beni. Bu arada şarkıyı beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlara da mutlaka bunu bir yazın. O zaman videoya. Evet, ilk videomuz arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz bir ressam Enes Batur çiziyor. Yalnız bakın gözleri oynuyor, bir şey fark ettiniz mi? Adamı güzel çizmiş ama Enes Batur'un yüzü biraz daha şişman. Daha güzel olabilirdi. Evet, bu da CZN Burak'ın yapmış olduğu efsane. Abi bu adamı çok beğeniyorum ya. Mükemmel cidden ya. Çok iyi şeyler yapıyor adam. Baksanıza. <laughs>
Bora nereye oğlum? Ayaz var, donacaksın.
Evet, adam villada BMX'le ooo çok iyi. Efsane hareketler yapıyor ya. Bayılıyorum şu tarz insanlara. Bu arada arkadaşlar ben şarkıyı çok beğendim. 10 numara bir şarkı olmuş. Evet, Kadir Alkan'ın Enes Batur'un saçını kesme videosu da. Yalnız adam bayağı uğraşmış saç için. Zaten güzel de bir saç modeli olmuş. Ben beğendim arkadaşlar. Evet, bir de makyaj. <laughs> Ayaz şarkısına özel bir makyaj yapmış bu arada. Çok güzel yapıyor yalnız ya. Yüzüne falan çok güzel çizdi. Güzel oldu, ben beğendim, çok güzel oldu. Ay bana mı? <laughs> Falan. Evet, Kürşat Cuhan. Vay vay vay, güzel olmuş.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları solup gider, benliğimiz belki kalır.
Güzel lan, ses çok güzel bence. Bence güzel. Hafif bir ototonlu daha güzel olabilirdi.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın.
Güzel, ben beğendim arkadaşlar. Evet, Samira Minte'yi görmüşsek arkadaşlar büyük ihtimal bir de Ayaz dansı geliyor. Bu kızı normal hayatta çok görmek istiyorum. Acaba normal hayatta da mı böyle falan? <laughs> Hiç sakin bir videosunu görmedim. İngilizce versiyon.
Oğlum İngilizce hali daha güzel lan şarkının. <laughs> Harbiden İngilizce hali bence daha güzel. Bence İngilizce hali de çok güzelmiş lan. Harbiden. Şu ana kadar arkadaşlar 150 bin falan video falan çekilmiş. Bir çekmem ben kaldım herhalde. Ben de ne çekeceğimi bilmiyorum <laughs> falan. Vay, çok değişik bir video bu sefer. Güzel yapmış lan. Videoda emek var. Ve German. Bence dans edilecek bir şarkı değil ama dans hiç uymamış bence şarkıya. Yani bu dans hiç uymamış. Abi herkes dans etmiş ya. Bence dans edecek bir şarkı değil. Böyle güzel bir parodi yapılabilir aslında videoya. Yani Geoman'in yaptığı gibi mesela Geoman'inki çok mantıklıydı yani. Ve Enes Batur'un kendi videosuna, kendi şarkısına kendi çekmiş olduğu TikTok. Arkadaşlar klibi beğendiniz mi? Ben klibi çok beğendim. 10 numara bir klip olmuş. Yani Enes Batur'un şu 3 yapmış olduğu biliyom, Dolunay ve Ayaz'ın, cidden Ayaz en güzeliydi yani. Çok güzel yapmıştı. Ve Cemre Solmaz'ın bu videosunu da çok beğendim. Böyle insanlara yardım eden bir videosu olmuş. Bence çok güzel olmuş. Takipçilerine hediye falan dağıtmış. Tebrik ediyorum harbiden. Bu da Eda Sakız. Vay, güzel yapmış. Bu da güzel olmuş. Ayaz kamera arkası.
Geldi.
Ay içine girdi lan su. <laughs> Su içine girdi.
Tamam şimdi.
<laughs> Uğraşılmış emekli bir video. <laughs>
Bak yemin ederim suya gireceğim şimdi.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın.
Evet, duvarımızı şu şekilde yaptık.
Vay, Murat Sungurtekin. <laughs> MC Yaralı. <laughs> Arkadaşlar ağzı hiç uymuyor. Fark ettiniz mi? Ağzı hiç uymuyor. <laughs> Evet, bu ikiz Broski'yi çok beğeniyorum mesela. Bu tarz insanların bu tarz güzel şeylerini yapıyor mesela. Çok hoşuma gidiyor benim bu tarz görsel falanlar izlemek. Güzel olmuş bence. En çok beğendiklerimden biri de bu olabilir yani. Güzel olmuş. Ayaz Dance Challenge. Vallahi helal olsun. Ben bu şekilde dans edemezdim yani. Çok iyi dans ediyor bu ikisi ya. Evet, bu şekilde bahsetmiş olduğum videolar bu. Bak çok güzel cidden. Hatta Enes Batur da yorum atmış 10'da 10 diye. Çok güzel olmuş bu video mesela. Çok güzel olmuş. Bayıldım yani. Bu arada aralarında en sevdiğim videolardan biri Joemen'inkiydi. Joemen'inki çok güzel olmuştu bu arada. Vay be, nasıl kesiyor öyle tak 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 tak. Evet, dansçılar yine geldi. Çok iyi yapıyorlar ya. Danslarını beğeniyorum arkadaşlar. Mükemmel yani. Cidden helal olsun oğlum. Nasıl öyle şeyler falan yapabiliyorsunuz? Ben kamerada bok gibi çıkıyorum dans ettiğim zaman. <laughs> Denedim yani. Evet, yine Enes Batur'u fotoğrafını. Aa, bu şekilde yapmış. Ben de diyorum gözleri nasıl oynuyor ya. Çok iyi. Çok yaratıcı cidden. Gözlerine demek ki bu şekilde oynatıyormuş.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp
Ne? Kesiyor mu? Karı pasta gibi kesiyor. Üstüne mum koyuyor. <laughs> Kafa güzel yani baya. Kardan pasta. <laughs> Çok iyi lan. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz bir Enes Batur'un yeni çıkartmış olduğu Ayaz şarkısına çekilmiş TikTok videolarını izledik. Cidden çok güzel videolar da vardı. Anlamsız videolar da vardı. Ben açıkçası beğendim. Şarkı 10 numaraydı. Klip de 10 numaraydı. Çok güzel bir çalışma olmuş. Çok güzel de bir sonuç elde etti zaten. Siz şarkıyı nasıl buldunuz? Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın ve videoyu halen şu dakikaya kadar izleyip beğenmeyenler varsa çok büyük ayıp eder. Videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bildirimleri de mutlaka açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.